Yine El-Mülk suresinin on altıncı ayetinde Allahu Teala buyuruyor ki: "Emintum men fis-semâi en yahsife bikumul arda fe izâ hiye temur."
Bunu nasıl açıklıyorlar hocam?
Buradaki
Bu ayet-i kerimeyi nasıl açıklıyorlar?
bunda e, mücessimeler diyorlar ki "Emintum men fis-semâ" yani Allah diyorlar, haşa.
Gökteki ifadesinden.
Heh. Gökteki ifadesi diyorlar ki Allah göktedir. Halbuki ayetin manası gökteki meleklerin üzerinize azap indirmeyeceklerinden emin mi oldunuz? Men fis-sema, İmam el-Harameyn buyurdu ki meleklerdir. Meleklerdir. Başka bir ayet-i kerimede Ez-Zuhruf suresinin seksen dördüncü ayetinde Allahu Teala buyuruyor ki ve huvellezî fis-semâi ilâhun ve fil ardı ilah. Eğer harfi, harfi tercüme yapacaklarsa diyecekler ki Allah hem göktedir hem yeryüzündedir.
Öyle yapıyorlar zaten. Haşa.
Veya bir ilah gökte bir ilah yeryüzündedir diyecekler, haşa. Halbuki ayetin manası o değil. Göktekilerin ibadet ettiği ve yerdekilerin ibadet ettiği,
Ettik.
et, yani gökteki meleklerin Allah'a ibadet ettiklerini ve yerdeki Müslümanların Allah'a ibadet ettikleri beyanıdır. Haşa, bu de demek değildir ki göklerde ilah var, yerde ilah var, haşa.
Haşa.
Göktekiler ve yerdekiler ilaha, Allah'a ibadet ederler. Budur. Budur manası. Haşa, bu demek değildir ki e, Allah hem göktedir hem yerdedir. Ya da gökte bir ilah var, yerde bir ilah var.
Haşa.
Haşa. Göktekiler ve yerdekiler Allah'a ibadet ederler. Budur ayetin manası. Onun için alimlerden ilim almak çok önemlidir.
Evet hocam.